Hepinize arkadaşlar, yeni Açık Başma kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tahmin edin bakalım. Tekirdağ Hoşköy'e gidiyoruz. Arkadaşlar oraya anneannemin yazdı. Anneannemin yazına gideceğiz.
Yani bugün yolculuk vlog çekeceğiz.
Evet, yok 3, 3,5.
Bavulları taşımaya yardım edeceğiz.
Yine çantası olmazsa olmazı.
Diyeceğim. Biz yola çıkıyoruz şimdi.
Neydi bunun adı Engin?
Pera diye koymuştuk ama size de. Arkadaşlar şimdi yola çıkacağız. Evet. Arkadaşlar 1,5 saattir yoldayız.
Beyazıt deniz mi havuz mu?
Deniz.
Sen?
Deniz.
Havuz. Ya. Bana ben kuzenim var. Hayır.
Daha yoluna girmemize çok az kaldı. Arkadaşlar mola veriyoruz şimdi. Benzin.
Ne almaya gidiyoruz?
Dondurma. Aa, magnum yok. Abla çok güzel değil mi? Ya patlamış ya. Daha yoluna girmemize çok az kaldı.
Abi ya.
Ha.
Ben bir gün kendim düşmüşüm. Bak buraya
Biz bir ara
Buraya mı geldi?
Evet, buraya gelmiştim.
Abla.
Kurt beni yemişti. Sonra da pişirmiş yemişti.
Arkadaşlar Hoşköy'e geldik şimdi.
Hadi annem ekmeğimizi alacağız.
Daha yoluna girmemize çok az kaldı.
Abi ya.
Ha.
Ben bir gün kendim düşmüşüm. Bak buraya gelmiştim.
Biz bir ara
Buraya mı geldi?
Evet, buraya gelmiştim.
Abla.
Kurt beni yemişti. Sonra da pişirmiş yemişti.
Arkadaşlar Hoşköy'e geldik şimdi.
Hadi annem ekmeğimizi alacağız.
Daha yoluna girmemize çok az kaldı.
Abi ya.
Ha.
Ben bir gün kendim düşmüşüm. Bak buraya gelmiştim.
Biz bir ara
Buraya mı geldi?
Evet, buraya gelmiştim.
Abla.
Kurt beni yemişti. Sonra da pişirmiş yemişti.
Arkadaşlar Hoşköy'e geldik şimdi.
Hadi annem ekmeğimizi alacağız.
In us, and love is all we'll ever trust.
3 ekmek.
Waste what's left. And
Arkadaşlar şimdi geldik.
Evet, şu ev. Şurası.
Arkadaşlar bu evde olmanın güzelliği de var. Bakın gel gel. Şurada bir şey var ya bak. Bunlar böyle bir şey. Oradan hemen denize iniyoruz.
Ben nasıl ineceğim oraya?
Evet.
Bakın.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram hesabımızı şuraya koyuyoruz.
Evet.
Görüşürüz.